Bir yatak, bu bir Bedwars map'i. Demek ki bu videoda Bedwars oynayacağız. Ve tabii ki başlıktan anlamışsındır. Neyse onu bunu boş ver. Sen videoya like attıktan sonra ben konuya gireceğim ve bugün Bedwars'ta velet sesi troll yaptım. Ve çok da güzel oldu ve sonuna kadar izlemezsen pişman olursun tabii ki. O zaman bu arada açıklama kısmında troll yaptığım kişinin Twitch kanalı ve YouTube kanalı bulunmakta. Eğer unutmazsam onu koyarım. Sonlara doğru kayıt programı çökmüş, benim haberim yok. O yüzden belli bir kısmını alabildim ama alabildiğim kısmı kadar da eğlenceli zaten. En sonunda da ben zaten açıklamıştım trollerini falan filan, selamları var. 10 like istiyor bu videoya. 10 like atarsınız sevinirim. Neyse o zaman videoya geçelim. Evet, avımızı bulduk ve şimdi onu trolleme vakti. Hadi geçelim. Bu videoya like atmadıysan at bu arada. 10 saattir ben trolleyecek birini arıyorum, tamam mı? Kimse kalmıyor. Bak birisini yakalamışken bunu yap, benim için yap, tamam mı? Benim için yap bunu. Yani benim için. Anlatabildim mi? Like attın. Abone olursan da bu arada acayip sevinirim ve bunun gibi videolar daha çok gelebilir. Ve bunun kız seslisini isterseniz çalışır, onu da yaparım. Kız seslisi daha güzel olur diye düşünüyorum. Neyse, kız gelene kadar. Kız mı oğlan mı bu arada çözemedim. Kendisinin de yaşı küçük. Video izliyorsa da ona buradan selamlar olsun.
Ben geldim.
Heh, tamam geldi bir de.
Evet, ne diyordun?
Alo.
Duy.
Sesim geliyor mu?
Evet, geliyor.
Alo. Ha, tamam. Ben sana adımı söyleyeyim sen.
Geliyor, geliyor. Geliyor.
Tamam. Benim nickin zaten var diyor. Ben sana ismini yazdım ama nicki şey var diyor.
Ben görmedim, dur. Slash takım
Şey ben sana attım zaten ama takımın varmış.
4.
Takım dostu çeker misin?
Tamam, sen tekrar atar mısın? Heh, tamam, teşekkürler. Berka TRG'ye.
Tamam. Evet o benim. Kaç yaşındasın? Ablasın değil mi sen?
Hayır, sesim o kadar mı ince geliyor?
Ha, Discord'dan da olabilir bilmiyorum. Kaç yaşındasın?
11.
Ben 9'um ona gireceğim. Çok az kaldı. 2 ay falan kalmış galiba. Annem öyle diyor. Çok iyi oynayamıyorum. Çok sorun olmaz değil mi?
Yok ya.
Tamam.
Senin sesin bu arada bayağı ince geliyor.
Evet.
Erkek miydin?
Erkeğim, evet erkeğim.
Muhtemelen ben yardıma geliyorum sana.
Aa, düştüm. Attı beni.
Aa, düştüm. Düştüm, ben yatağı koruyacağım.
Tamam ben de düştüm.
Hayır, kıracak direkt.
Hayır kıramaz.
Hayır, kıramazsın.
Kıramaz.
Vur vur.
Eline sağlık.
Aa, hayır hemen.
Abi aa, sarı biz değil miydik? Attım. Attım aşağı attım.
Hayır hayır.
Bir tane daha geldi.
Biz yeşiliz, tamam. Çok iyi.
Onu da attım. Onu da attım.
Çok iyi.
Ha, Hypixel mi oynuyorsun?
Öyle alışmış.
YouTuber'lar var bazı. Onlar oynuyor.
Evet, orijinal hesabım var.
Onlardan görüyorum. Ha. Aa, geldi attım bir tanesini daha aşağı.
Tamam, bir su kovası var.
Düşmedi, kurtuldu.
Attım, bir tanesi öldü. Diğeri bana geliyor. Öldüreceğim onu da öldüreceğim. Yardım et.
Tamam şu an.
Yardım et. Ha, bana bomba attı.
Tamam geliyorum şu an.
Kurtuldum. Kurtuldum.
Bu arada şu an kimse bize gelmiyor.
Ya bir tane daha geliyor. Gelmesene ya. Aa, attı beni, attı beni. Su koy, su koy. Attılar beni. Beni aşağı attılar.
It's very bad. Biliyorlar gibi. Sen onlara doğru git şu an.
Hızlı. Tamam.
Kimse yok. Sana bir balta almalısın bu arada söyleyeyim.
Ben TNT aldım ben, TNT.
Ha, iyi.
Tamam, ben adamlar yünle kaplamış.
Kaç? Tamam.
Ah, gelmişler.
Yatak kırıldı.
Geliyorum, tamam.
Şuraya gidiyorum. Oh no no. Öldüm ben.
Ha, ben de öldüm.
Aa, sen skin üyeliği mi aldın yoksa orijinal hesabının nickini mi koydun craftrise nickine?
Benim abimin hesabı bu.
Öyle yapınca
Abim almış galiba iyiliği.
ha
Ninja Bridge öğrendim ben, biliyor musun?
tamam, TNT alacağım ben.
Oğlum ben bunu yerim, çok tatlı konuşuyor ya. İzliyorsan bu arada selam olsun sana.
TNT. Veya ok alayım. Daha mantıklı olur.
Tamam bir dakika.
Geliyorlar mı? Onlara haddini bildiririz şimdi. Ben bomba atacağım onlara, bomba.
Hemen ok.
Bak.
On, on.
Bomba attım, düşmedi.
Tamam, çok iyi, çok iyi.
Attım aşağı. Aa, ben aşağı düştüm.
Tamam, çok iyi.
Aşağı düştüm.
No problem. Sorun yok, sorun yok.
Aa, gel, kırıyor.
Kıramazlar.
Kırıyor. Kırıyor.
Yürü. Koş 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 koş.
Aa, onu da attım. Onu da attım.
Desteğe gideceğim. Nerede, düştü mü?
Düştü, attım onu da.
Tamam, mükemmel. Ben kendime ok alacağım.
PiQuantum diye bir YouTube kanalı var, biliyor musun sen onu? Çok güzel videolar çekiyor.
Hayır, bilmiyorum maalesef.
Craft falan çekiyordu.
Aa, okum var bu arada. Dert etme hiçbir şeye. Okum var.
Aa, morlar geldi. Morlar geldi. Kırıyor. Kırıyor. Kıramadı, attım. Attım. Ya morlar da geliyor. İki kişiler, ben alamayabilirim.
Beyler. Hı hı hı. Evet, düşürdüm düşürdüm düşürdüm. Düşürdüm. Sen savunmaya geç. Ben ok alacağım.
İki kişiyi halledemem.
Oh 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 oh.
İkisini mor kırıyor, bir tanesi kırıyor, bir tanesi.
Tamam, atabilirim onu. Atabilirim.
Kırdı, kırdı.
Atabilirim. Hayır, hayır. Hayır.
Öldürdüm, öldürdüm onu da.
Hayır, yatak kırıldı. Yatak kırıldı.
Gel.
Üçte bir yap. Acil üçte bir yap. Hayatta kalmak için tek şansımız olabilir.
Ya ben ölüyorum galiba. Yarım kalbim var. Ben onların base'e doğru kaçıyorum.
Aa, hayır, hayır. Ben yukarı çıkacağım. Uf, gelmemelerini istiyorum.
6 tane bloğum, 2 tane kalbim var.
Yoksa ben biterim.
Ya mor da geliyor.
Yardım etmek istesem olmaz.
Onu da attım. Onu da attım.
Hadi, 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 hadi.
Bir tane daha mor geliyor arkamdan, dikkat et.
Ya öldüm ben. Geliyor, sana da geldi. Sana da geldi.
Aa, hayır, ben öldüm. Hayatta kalmak için tek şansımız olabilir. Yıldır Minecraft oynuyorum ve Minecraft'ta koşmayı dün öğrendim.
Gerçekten mi?
Çok utanç verici.
Bana abim öğretti. Koşarken zıplarsan daha da hızlı gidiyorsun.
Evet. Bunu zaten ben keşfettim. Kendim buldum onu. Yatağa
Aa, korkuyorum. Attım moru.
Bak, sadece saldır. Ve GPS'ini 5 saniyede bir kontrol et. 7'nin altındaysa klavyeni çok hızlı bas.
Klavye mi? Klavyeyle mi GPS yapabiliyorsun?
Hayır, klavye diyorum, mouse'una.
Aa, beni atıyorsun.
GPS'ine bak. Her 5 saniyede bak. Ben bir test yapıyorum.
Ben morların odasındayım.
Tamam, şu an 8.
Tamam, ben morların odasındayım. Aa, ben elimle 8-9 yapabiliyorum.
Sen nasıl gittin bu arada?
Ben yol yaptım.
Üstten gittin.
Aa, evet, adam öldürdü beni.
Yağız LOL mü? YouTuber bu. Biz mahvolduk.
Hayır, o Loncas'ın adı. YouTuber olan değil. Loncas'ın adı o. Alırız.
Ben ok alacağım.
Aa, adam öldürüyor beni.
Bir şey olursa bana söyle geleceğim.
Adam iki canım, iki canım var. İki canım var. Yardım et. Canım yok. ATM'm yok.
Tamam. Gelmiştir.
Öldüm ben.
10.
Çok ince mi?
Gitti gitti gitti.
Ha, hayır.
Hayır, yatak kırıldı, yatak kırıldı.
Attım onu, attım onu.
Yatak kırıldı.
Öbürü de geldi.
Yukarı çık.
Öbürü yukarımda zaten. Üstüne atlayacak, üstüne atlayacak.
Yoksa ölme şansımız çok büyük.
Ha, kurtaracağım seni.
Hayır hayır hayır.
Hayır, ben ikisini de kestim.
Ben öldüm.
İkisini de öldürdüm ben. İkisini de öldürdüm.
Devamı TRT Çocuk'ta diye bir tane şey görmemek için kendimi tutacağım.
Aa, öldüm ben de. Çok az canım var. Evet, öldüm. Güzel. Öldürdüm, çok güzel. Şimdi benim sana bir sürprizim var. Benim sana bir sürprizim var, biliyor musun?
Ses.
Şimdi geliyor mu? Benim sana bir sürprizim var. Ne oldu ya, senden sordum. İyi dinle.
Evet. Trollendin. Hiçbir şey söylemeyecek misin? Ne oldu? Sesin videoya demek istediğin bir şey var mı? Mesela kaç like gelsin falan. Saçma değil ya. Bak bayağı eğlenceli de bir video olduğunu düşünüyorum. Tamam. En az 10 like. Tamam. En az 10 like. Neydi adın? Poyraz'dı değil mi? Adın Poyraz mıydı? Tamam. Poyraz için bu videoya bence 10 like atabilirsiniz. Size güveniyorum. Atmazlarsa atmayan vurduruyordur. Atarsınız atarsınız, ben güveniyorum. Biraz zor ama senin için atarlar bence. Var mı istediğin bir YouTube kanalı falan koymamı istediğin? Sağ ol, teşekkürler. Ne bileyim arkadaşının olsun, ne bileyim senin YouTube kanalın var mı? Onu da ben koyarım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ve buraya kadar izlediyseniz Poyraz kardeşimiz için 10 like atarsınız bence. Ben size güveniyorum. Ve hoşçakalın. Bir dahaki videolarda görüşürüz.